Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Bugün SurvivalCraft serisinin
Bölüm 1.
bölüm 1, evet. Yanımda Yusuf Can var.
Evet, doğru.
Ve onun kardeşi Ömercan. Yusuf'un kanalı Yusuf Emir Özel.
Ve
Belki linke veya yorumlara atarım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Ve benim kanalım çıkınca like atın.
Ömer, senin kanalın yok abicim. Evet, Survival.
Çıkınca dedim.
Tamam abicim. Olar değil mi? <laughs> Arkadaşlar tamam. Biz en iyisi oyuna geçelim. Evet. Dur la. Arkadaşlar bir tane oyunumuzda biz Kabe falan da yapmıştık ama tavaf ettik falan, değil mi Yusuf?
aynen.
Şimdi ne world yapalım? Adı ne olsun?
Dur dur.
İbocan ve
Mahmutcan. <laughs> Yusufcan.
abonelerinin dünyası. Abonelerim senden daha önemli oğlum. Ama o zaman şu an sıfır abonem.
Kanka sanki abonem var.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aboneleri. Evet, ok yaptık. Bocan yaptı lan. Aga be, neyse olsun. O kadar olacak. Ben arkadaşlar hamle seviyorum çünkü normalde abi öküz görsen öküz direkt saldırıyorsan, sırtlan görsen falan diggings yani kazmak daha hızlı. Yani kolay kaçından değil, bir ara challenging serisi de yaparız. Bocan ve abone çıktı.
Bocan ve abone.
Abone krallığı yapalım. Sizi daha çok seviyorum.
Abone krallığı.
Abone
Kanka ölseydin abonelerini yaşatır mıydın?
abone yaşatırdım kanka. Zaten ölmüştünüz. Ama krallık.
<laughs>
Krallıkı.
Kral. Abone kral. Abone kral.
Böyle oyunum ben.
Tamam neyse.
Neyse. Evet. Neyse oyunumuza geçelim. Şu an üstte mont var. Ayak üstünü çekiyorum maalesef. Ha, gemi bak. Bunlar bizi bırakıyor. Hain bunlar. Bunlar hain. Yusuf bak, görüyor musun?
Hain oğlu hain.
Evet. Adam da çok fakir, görüyor musun?
Fakir o.
Bırakmışlar. Neyse arkadaşlar, ilk olarak tabii ki ne yapıyoruz? Odun topluyoruz.
Çakmak.
Burada adam donmaktan maalesef vefat edebiliyor. Evet, Yusuf da yanıma oturdu şu an. Arkadaşlar, Yusuf'un kanalına abone olmak ister misiniz?
Ne yapıyorsun lan sandalye? Ay.
Lasta kendi sesinden yapıyor.
<laughs>
Arkadaşlar Yusuf çok çakaldır.
Vallahi mu?
Şimdi 19'da başlamışız. 18.59 falan. Videoyu kısa yapmayı düşünüyorum. 12 dakika falan.
20 dakika.
Benim eski videolarımda videolarım en az 1,5 saat yani.
Evet.
Geçtiğini fark etmiyorum.
Uzun beyinsiz.
Yusuf laf yaptı bal kabağı, koy tabağa, ye sabah. Çok komik.
Aynen.
Yusufcan. Ya sus. Arkadaşlar oyun aynen Minecraft ama 10 lira yani.
Kanka.
Minecraft ne lan?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Balta yaptıktan sonra şey yapsana.
Efendim. Ne?
Uganda milli dansının önemli şeyi.
Hala sus. Uganda milli dans. La sus.
Muza.
Kazma yapalım arkadaşlar. Çünkü yemek yemek için adam hemen acıkıyor. Obur ikisi.
Poburix. Dayı X. Dayı X. Bu adamın adı bence ne olsun? Ne olsun da adamın adı?
Doberix.
Doberix. Emin misin?
Doberman.
Ama hayır, başka bir şey olsun ya. Doğru düzgün at ver.
Doberix.
Ya Yusuf. Zaten Yusuf'tan böyle bir şey beklemiyorum.
<laughs> Dur düşünüyorum.
Arkadaşlar oyunda köpek balığı.
Mahmutcan Özil.
Mahmutcan Özül. Ne? Siyasete girmiş.
<laughs> Mesut Özil.
Mesut Özil. Mesut Özil kim? Ben bilmiyorum.
Futbolcu.
Tamam, doğrudur. He.
Aynen Mesut.
Ben hiç futbolla çok ilgilenemiyorum.
Aynen.
Gereksiz buluyorum. Siz bilmem ama. Arkadaşlar.
Çünkü gereksiz bir.
Kendi ilgilendiği şeye gereksiz.
Arkadaşlar bu video 1000 like gelsin.
La sus sen ya. İleride inşallah.
İleride.
10.000 adamların 10.000 abonesi var. 1000 like isteyemiyorlar. 9500 falan. Arkadaşlar bu videoya hadi 4 mü olsun 5 mi?
10.
La sus ya, çok hedef koydum.
Tamam hadi 2.
5 like gelir. Yok. 4 4 tamam, orta yol buldum. 4 like gelirse yeni video hemen kapınızda. Dur lan dur. Bak gıdıklıyor benim şey. Hain.
Hangi kapı? Dış kapı mı, iç kapı mı, tuvalet kapısı mı?
Tuvalet kapısı.
Tam o zaman sıçarken gelirdi.
Yusuf bak küfür etme bak. Telif yiyeceğiz sana.
<laughs>
Şu an bu videoyu Yusuf'un evinde çekiyoruz. İlk video Yusuf.
Arkadaşlar like.
Evet. Benim videomda büyük ihtimalle bunun evinde çekeriz. Ve ondan sonra da İbo ev vlogu yapar.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf'un daha çok şeyi var. Yusuf da benim kanalımda, tamam mı? Yusuf'un daha abonesi var.
Evet ama bazı aradaki hainler çıkmış.
Yusuf neden hain diyor onlara?
Hainler çünkü. Abone olup çıkıyorlar.
Bilmem Yusuf.
Aynı senin gibi.
Arkadaşlar çok güzel bir laf söyledi Yusuf'umuz. Çünkü ben öyle.
Arkadaşlar siz de buna abone olup çıkmayın.
Sakın yapmayın öyle bir şey.
Sonra çıkanları bulup tokatlarız.
Küserim size. Olmuyor.
Çok pis.
Çıkanların hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar basit değil mi dayı? Bunlar ip yap.
Çıkanların yedikleri
Ezan mı?
yok.
Yok. Ben beni gebertir yani. Yusuf'ların evindeyiz ya. Akşam bir de saat kaç? Görüyorsunuz 19.02, 7.03 yani.
7.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? 72 tane, 40 tane stack.
Ya.
Haberiniz olsun. Aldık. Şöyle.
Kanka ne yapak biliyor musun?
Şöyle. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Başımızı sokacağımız bir...
Evet.
Yok. Hayır. Hane. Şimdi arkadaşlar ev çok basit.
Ay çok komikti.
Bu kadar. Çok kolay.
Evet arkadaşlar evimiz bitmişti.
Arkadaşlar.
Kolayca hazırlayacağınız gibi.
Eğer SurvivalCraft'ta ev yapmak istiyorsanız İbocan kanalı değil, Yusuf Emre Özel'e gelin.
Arkadaşlar. Sus. Yusuf Emir kanalı tam bir bok. Benim ağzıma bu. Boş yapma.
Evet, abime hiç şey gelmesin, hepsini sil.
Lan ne yapıyorsun lan? Ama bak kardeşi söyledi arkadaşlar. Kardeşini mi dinleyelim şimdi yani? Şaka yapıyoruz.
Öyle
Abone olmamak maymunluktur, hainliktir.
Ve şerefli.
Maymunluktur. Sus. Telif seni. Allah seni korusun.
Kanka
Arkadaşlar durumlarımız kötü olduğu için daha para bile icat edilmemiş. Bakın bal kabağı görüyor musun? Doğada yetişiyor.
geliyor
Vallahi bak şurada kurt.
geliyor bize tokatlıyor.
Oyunda maalesef köpek yok. Büyük ihtimalle ben daha oyuna yeni...
Kanka sanki Minecraft'ta köpek yok.
Ne? Ya köpek yani kurt. Tövbe.
Belki 1.19'da sen gelebilirsin.
1.19'da sen gelebilirsin. Doğru. 1.19'da Yusuf gelirse tasmalayın onu.
Evet, kesinlikle.
Hemen evcilleşiyor.
Sonra ben size ikide bir şu kanala şu kadar like atın, şu kadar şu kadar abone olun diye.
Ama işte kıyamet alameti Yusuf'un Minecraft'a gelmesi. İşte Yusuf'un Minecraft'a geldiğini görürseniz hemen
Direkt
direkt Müslüm şey olup dur. Namaza başlayıp hemen hacca gidiyorsunuz. Bir güzel şey yapıyorsunuz. Sonra zaten hemen kıyamet kopuyor.
sonra Allah'tan şey istiyorsunuz.
Vallahi.
Arkadaşlar, abime ekmek yay artık.
Ha, şimdi ekmek almaktan geldik arkadaşlar. Yusuf ekmeği ucundan aldım diye yarısını yedi arkadaşımız. Fırından aldık ucundan. O yüzden. Arkadaş çok obur yani. Bu adamdan da olmaz.
Kanka ben senden daha kötüyüm biliyorsun değil mi?
Evet. Hadi lan oradan. En az 50 kilo.
Yo.
Arkadaşlar, abim hiçbir şey
Estağfurullah.
Lan 40 kilo olanım ben daha.
anlamadı.
Hadi lan oradan. Arkadaşlar bakın ip yok.
Ay, gel tartıyı getireyim.
Lan sus ya, boş yap.
Dur tartıyı getireyim.
Dur.
Ben sana tartıyı getireyim.
Arkadaşlar boş yapın. Çok da. Yes. Sus. Bak boş tükürdü şimdi. Şu an sadece oturuyorum, ben bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar, abime yağ katın ve ekmek
Evet kesinlikle.
Durun bakalım.
olsun.
Şey yapabileceğiz mi? Ne diyorlar ona? Unuttum bakalım.
Şey mi?
Ne?
Yay mı?
Evet. Nasıl yapılıyordu? Akıl gitti.
Kanka şey yapıyordun.
Ne? Dur dur. Attı anne.
Ha, oraya alıyordun. Oraya bir de oraya koyuyordun. Minecraft'ta öyleydi yani.
Dur. Ya dur lan. Heh, arkadaşlar zorlandığınızda bunlara da bakabilirsiniz hemen. Bizim gibi tabii ki. Ne yaptım?
Kanka aşağıda aşağıya gel.
Heh, evet.
Evet.
Yükleyemeyenler için buradan izleyebilirsiniz. Beleş. <laughs> Ama bir ücreti var. Abone olmak. Lan bir tersmiş. Oyunun böyle işte. Ücreti abone olmak dayı. Aha. Dedin deden.
Kanka onu ne koyacağız ki?
Nesin? Evet. Oktan bir dayı koy. Wooden tip arrow. Çok kolay. Anam.
Lan niye tüy yapıyoruz normal?
Evet.
Niye tüy lazım ya?
Yuh ya. Copper tip. İlla ki tüy mü gerek? 4 tane vereyim. Ne yapıyorsunuz lan siz? Dur bunlar ne yapıyor? Bir yüzde... Anam bu ama... He.
Demir çubuk.
Abi. Demir...
Arkadaşlar İbrahim
Boş yapma Ömer. <laughs>
abime de benim kendi abime de yer katın.
Pis like.
Ananı satayım.
Bu ne?
Maymun girdi eve. Dur la haram hayvan.
<laughs> Bir maymun girdi.
Evime giremezsin lan. Allah seni maymun etsin. Allah seni maymun. Dur lan kaç. <laughs> Ama kaçtı. Şey. Ezan okunuyor. Küfür etme.
Evet.
Kurban kesiyor arkadaşlar. Ama haram olduğu için kabul olmuyor. Bir tanecik ver. <laughs> O kadar uğraştım.
Arkadaşlar açayım canım.
Arkadaşlar yerine çiçek ekiyoruz. Çünkü eve ekemem çiçek buraya. Ölüsüne. İlk kestiğimiz hayvan.
Her hayvan kestiğinde evine bir çiçek ekleyecek ve kendisine yaşatacak.
O zaman ev çiçek mekanı.
Çiçekçi.
Arkadaşlar bir de her zaman böyle acıktığınızda bazı oynayanlar da vardır. Her zaman acıktığınızda böyle hayvan avlamak çok zor geliyor değil mi? Kendi şey yapın. Tuzak kurun üstüne yeşillik kapatın.
He.
Sonra zaten hayvan geliyor düşüyor oraya. Rahmetli oluyor.
Tokatlıyor böyle.
Ayı falan da düşüyor. Ayıdan da bir sürü et düşüyor. Yani deri falan da düşüyor. Direkt sizin işlerinize yardımcı olur. Evet. Bir bilgiyi burada satmış bulunmaktayız.
Arkadaşlar bu bilginin parası abone like.
Evet. Abone ve like.
Oğlum taş kasa mı?
Şöyle akşam oldu. Ezan okunuyor lan. Yapmamız gerekiyor.
Oho adam gibi.
Yatağa hiç gerek yok. Mal çok güzel. İnşallah babam bana kızmaz. Ezan falan da okunuyor. Arkadaşlar yavaş yavaş videoya veda etmek zorunda kalacağımızı düşünüyorum. Değil mi? Etmeyelim.
Biraz öyle olacaktır gibi.
Olmasın. Bak aslan var.
O aslan.
Aslan dayı.
Aslan Craft'ın aslanı. Ama dur bu boğayla kaçıyor lan.
Aha. Aha bak kovalıyor lan. Baksana nasıl domuz bu.
Lan bu domuz değil mi?
Domuz.
Ne diyor da mesela?
Aslan domuzdan korkuyor mu ya?
Evet. Hasar vermiş. Ne yapsın? Dur. Aha, aha gebermiş. Aha beleş et. Bak o anlar görüyor musun? O, benim örnek ölünce arkadaşlar yanınızda yırtıcı hayvan varsa düşen etinizi yiyor. Şerefsiz köpek. Tutamadım Adam ıslanmış tamam. Arkadaşlar kabakları da yiyebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Hemen yiyelim. Kabak tatlısı.
Kanka taş kazar mısın?
Bu domuz çok güçlüymüş. Tamam. Şimdi. Oh. Oh. Şapur şapur ses geliyor. Hayvan oğlu hayvan. Bir eğitim öğretemedik şu eğitim öğretemedik. Memnunluk ya. En böyle yani arkadaşlar. Kapısı yok. Dur üstüne çık. Bak kaçıyor, görüyor musun beni?
Pasta mı?
Nereye biz çukur yapmıştık ya? Oh anam. Ana!
Buraya bir ayı düştükten sonra İbrahim içine girmiştir.
Oh.
O sırada İbrahim.
Hayır.
What?
Ayı benden korkuyor dermişim ve ayı bir vuruyor arkadaşlar, uçuyorsunuz. Zaten rahmetli oluyorsunuz iki vuruşta. Allah'ınıza kavuşuyorsunuz kısaca.
Arkadaşlar aydan iki tokat yiyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz beyaz bir ışık parlıyor.
Anam.
Ve bir bakmışsınız ki Michael Jackson'ın konserindesiniz. Evet. Öyle bir şey oluyor. <laughs>
Çok komik. 40 yılın başına komik bir şey söyledim. Ömer o şeyle kilitleri açmadı. Ömer firar etmeye çalışıyor. <laughs> Oğlum akşam mı oluyor bana mı öyle geliyor yani oyunda?
What? Yok lan.
Ha yok.
Bunu zokulu.
Oğlum sabahtan beri Yusuf'lardayım arkadaşlar.
Sen derine indikçe
Sabaha kadar buradayız.
sabahtan beri dediği de 3 1'de falan geldi.
La ne biri lan? 11'de geldim salak. 11'de aradım, 11'de. Hatırladın mı? 11'de aradım.
Yiyor.
Hadi lan oradan. Hatta 10.30'da arayacaktım ben.
Ben bahçedeydim çünkü.
Oğlum sen bahçede değildin. Yusuf bahçede dedi.
Çünkü eve çıkmıştım.
Ferdi abi hemen ben bahçeye indim. Baktım ki yok. Oh my god dedim ve
Sonra ben çıktım. Bu Mahmutcan'ı çağırdı.
evet.
Sonra mal böyle kaldım.
Akşam olacak gibi ya.
<laughs> Bak diye. Oğlum sen derine gittikçe karanlıklaşıyor. Ben yüzsüz.
Ana. Ya tespih sallıyor. Akılsız. Yusuf sen de Survival, Yusuf da Survival Craft'ı alacaktı da İnnaz'da bir sıkıntı yaşadı.
İndir onu.
Ne oldu Yusuf, sıkıntı söyle, belki arkadaşlar devam ediyor. Aha, kim ne o? Şey, baksana.
Sabahleyin de yükleyemedi. Kokulu.
Kadın sallana sallana gidiyor. Ha işte. Ya Filiz abla da şey çıkarmış. Bizim sitenin köpeği. Arkadaşlar kayboldu. Esselam.
Kanka uyusana be. Aa.
Uncomfortable diyor. Ulan çıkışı bulduk, tamam. Sıkıntı yok.
Birinci sınıf bir Alman insanı.
Oha. Kuşu öldürünce çıkıyor arkadaşlar. Çok kötü. Şimdi biz ne yapacaktık lan?
Kanka sopa yapsa.
Oğlum sopa yok lan. Aa ok olsa işte. Vuracağım işte. Ama onun içinde öldüm. Kördüm. İlk bir mangalımızı yapalım mangal.
Haydi bismillah.
Haydi biz.
Evet alama.
La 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 la. Hemen şuraya koyalım.
Koy kanka oraya. 18 tane şey koy oraya.
Dur. Dur ikisini de.
Lo o ne de koysana lo.
Bak su gibi yanıyor.
Arkadaşlar her şeyle yakabilirsin.
İsterseniz kılınızı kesin. Koyun böyle. Dur ipi yakalım.
Arkadaşlar isterseniz hayvan eti bulursanız onu da
İpi niye yaktın lan?
Ne yapayım?
yakabilirsiniz.
İp işte yanıyor.
Hemen ne yiyorsun lan?
Ekmek zaten bitti.
Ya.
Yuh. Diyoruz. Arkadaşlar siz gördünüz, ben başka bir yere bakıyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim yani ya. Közlenmiştir artık. Aha. Öküz. Hayvan oldu.
Selamun aleyküm kardeş.
Dur öküze bineceğim. Dur lan. Kaçıyor görüyor musun?
Kanka aklıma birisini getirdim.
Kim oldu lan? Allah'ım. Bak bu yenge.
Aha karısı geldi.
Yenge. Ama bir sürü yenge oluyor.
Yenge selamun aleyküm.
Şimdi kurban artık Allah'ın adına inek kesmemiz gerekiyor. Ama dayı olduğu için dayımız kesemiyoruz. Engel alıyor. Sonra Kabe yapacağız. Sonra da bir tane kilise yaparız. Hayvanların ibadeti. Çok komik. Hemen bir tane kurt bulak. Eve baksanız arkadaşlar. Afrika'dakilerin evleri daha güzel. Siz benim.
Harbi.
Aha yumurta.
Aha şunu kafana atalım.
Akşam sabah bir dahaki sabah kıracağım kanka bunu böyle. Ortaya böyle mis.
Ana duruyor.
Kanka haşlasana lo.
Ömer ne yaşıyorsun Ömer? Oğlum haşlama ne yapacağız ben haşlamasın.
Haşlarsan yersin işte.
Yumurtadan tiksindim ben sana. Oğlum koton bulan. Arkadaşlar önde çok güzel bir özellik var. Aha bir tane daha yumurta. Allah.
Hadi kır.
Evet.
Kır dedim.
Arkadaşlar şuradaki şeyleri alıyorsunuz. İçinden koton tohumu, keten tohumu çıkıyor. Onu da ektiğinizde size pamuk veriyor.
Ben yumurta kıracağım dedin ya.
Pamuktan da sabah olun. Pamuktan da şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Canvas diye bir şey var. Her yere koyuyorsunuz ondan crafting table'dan. Çıkıyor. Sonra onunla da işte takım elbise yapıyorsunuz. Adam çok yakışıklı oluyor. Üşümüyor da çok. Sweater falan, süveter yapıyorsunuz. Sweater yazıyor orada o yüzden.
Zvizer.
Sweater.
Zır zır.
Aha 10 tane olmuş. Şimdi biz hemen tarıma atlıyoruz.
Evet.
Şimdi SurvivalCraft yok.
Tarım bilmeyerek tarıma.
İbo Kanal Tarım ve Milli Hizmetler Bakanlığı. Yok, yok lan. Nasıl bir şey?
Kanka nereye gidiyor?
Tarım ve <laughs> dur. İbo Kanal Tarım ve Ormancılık Bakanlığı.
Bu kanal Tarım ve Ormancılık Bakanlığı Mahmut Can.
Evet. Açılıyor.
Ne diyorsun?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Arkadaşlar şey var o yüzden ne var?
Evet beyinsiz.
Sen anladınız.
Senin.
Siz anladınız arkadaşlar.
Yani.
Arkadaşlar suya girmek çok tehlikeli.
Evet. Ne var bil bakalım Yusuf daha iyi.
Köpek balığı.
Köpek balığı değil. Dog balığı, dog balığı. Arkadaşlar Han kanalı çok sert.
Bir köpek balığı var. İki pirana var. Pirana.
Bir ana, bir ana, bir anadan doğma, bir ana.
Pirana.
Pirhana. Pirhan.
Kürşat.
Kürşat Demirci.
Kürşat abi.
Bir salak bir ses. Aha taş.
Aha senin gibi bir taş.
Dur.
Kafana kafana ana kafana kafana pos pos pos.
Bakın şuraya kaçınca görüyorsunuz mu şey çıktı. Parça parça.
Kanka atsa.
Şimdi bir tane hayvana bunu atacağım.
Hayvan o.
Hayvan.
Kanka dayımızı atma.
Tavuk. Tavuk.
Yengeyi de atma.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ama inince rahmetlik edebilirler bizi.
He, şeylerim vurdu.
Dur üste çıkmam gerekiyor. Üste çıkacağım ya kendime yer yapacağım. Onları da oraya çıkamadığı için. Rahmetlik edeceğim onu. Arkadaşlar saat 20 dakikaya ilerliyor bu. Biz böyle keyifle izliyoruz da arkadaşlar sıkılmış olabilir. Şu şeyi de yapacağım sonra bölüm çok kısa oldu değil mi kanka?
Hı.
Bölüm. Sonra biz geliştiririz birazcık. Bir saddle falan yaparız. Buradan inmesi de var neyse. Hemen yengeyle abi taş. Yengeyle. Üf. Ha yenge kaçtı tabi. Allah seni kahretsin. Nasıl? Tövbe estağfurullah. Ne dedim? Bak çıkmayı da çık. Hayvan olur. Ananızı.
Kanka toprağını kaz biraz.
Ne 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 ne. Dur ben uyuyacağım.
Bak bir şey söylüyorum. Toprağını kaz.
Oğlum, hayvan.
Tamam. Kılıcı al. Kılıcı al. Bir tane daha kaz.
Lan bir tane daha insem hayvan çıkacak. Lan akşam da olur. Allah.
La iki bloktan çıkabilir mi hayvan?
Yusuf senin yüzünden. Evet. Lan zaten 4 kilo. Ömer işedi.
Oğlum su döktü ya.
Allah'ım ölmek istemiyorum. Bu videoyu 5. çekişim bunu. Ya memnun oldum. <laughs> Uykusuz bırakacak beni burada. Hayvan oğlum. Dur hemen yiyeyim şunu.
Kanka. Kanka. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Kanka.
Neyse sabaha kadar buradayız.
Kanka.
Sen kim lan elliyor beni?
Kanka.
Lan ne yapıyorsun?
Kanka dur.
Arkadaşlar bu çok uzun sürecek.
Ömer dur.
Sizi yormak istemiyoruz.
Dur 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 bir saniye.
Durun. Videoyu bitiriyoruz.
Sabah yapalım öyle bitirelim.
Şerefsiz. Lan sabah yapamıyoruz. Lan kaç dur.
Ya bir dur dur.
Adam gitti mi? Dur hemen uyuyak. Sabah yapalım. Kaç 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 kaç. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Zız diye adam inşallah osurmuyordur yani. Hayvanlar zehirlenerek.
<laughs>
Ha işe yarıyor aslında. Sabah olsun arkadaşlar, videoyu bitireceğiz. Evet.
Sabah oldu.
Bu ne lan? Ananı satayım.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Dur lan, kes kes.
Tövbe.
Bizim evimize girenin Allah seni kahretsin.
Arkadaşlar bu arada bir bilgi daha verelim.
Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Kurt gece olunca kurt adama dönüşüyor.
Alo burada Esra konuşuyorum, burada iki D var.
Evet. Arkadaşlar şimdi oyunu bitiriyoruz bunu kes. Evet.
Kesemiyor.
Çıkmadı. Evet. Yaptığımız şey sadece bu anam. Lan dayısı geldi.
<laughs> Dayısı.
Kaç. Dayı.
Ne.
Şimdi
Teyzene.
Arkadaş.
dayısının dayısının dayısı geliyor.
Video ekstra.
Akşam namaz kılmıyor musunuz beyler?
Oy tövbe estağfurullah.
Ha, kılacağız.
Hadi bakalım namaz geçiyor.
Namaz. Anam. Dayısının dayısı arkadaş.
Açmayın orayı anneciğim.
Dayısının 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 dayısının
Akşam namazı çabuk
Dur aslında.
Süleymanoğlu.
geçer.
Ha doğru aslında. Yusuf şu video bitsin.
Hadi bakalım.
Hemen kılacağız, tamam mı?
Namazını kıl, ondan sonra da annen bekliyor.
Yusuf.
Hadi.
Hı.
Ateş videodayız.
Evet.
Efendim?
Videodayız.
Kanka.
Tamam.
Aha aha kanka.
Evet arkadaşlar. Bu kadar. Günün kârı.
Sen var ya. Ama anne, abi annesi
Elimizde iki tane deri var.
Ve bir tane bıçak.
bekliyor oğlum.
Evet.
Hadi.
Bıçak. Bıçakla. Bıçaklarım lan size. Bıçaklarım lan.
Kanka abone olmazsanız bıçaklarız.
Bıçaklarım. Evet. Abone olmazsanız bıçaklarız bak. Döner bıçağı verelim. Görüyor gerçekten. Döner bıçağıdır bu.
Evet
Hakiki.
Ama yalnız tam döner bıçağı.
gerçekten silahız, bomba, kılıç böyle ateş.
Like atmazsanız da daşlarız böyle. Böyle daşlarız böyle. Tamam mı?
Nereye gitti lan o?
Şaka yapıyoruz. Lütfen abone olun. Evet. Yırtık pırtık şeylerim de var. Lütfen arkadaşlar. Ömer vurma lan bana. Ah hasar alıyor.
Arkadaşlar abone olmazsanız bunlar bak bunları keseriz.
Evet. Oğlum bir şey yapmayız.
Abone ol, like atmazsanız taşla kafanızı kırarız.
Abone olana bu bıçakla döner yapacağım. Söz olsun.
<laughs>
Tamam mı? Abone olana bu bıçakla bir de şey atarım.
Voila.
Tamam arkadaşlar. Bu kadar bence yeterli. Yarın için. Gene yarın çekeriz. Lan. Bu ne lan?
Sabaha kadar burada.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi öpüyorum.
Ben zaten sabah olmadı.
Dur lan. Evet arkadaşlar.
Sabaha kadar.
<laughs>
Hepinizi çok seviyoruz.
Ben de seviyorum sizi.
Gerçekten like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve
Ve
Söyleyemedim.
bildirimleri
bana da abone olun.
Yorum yapın istediğiniz işte bir şeyler varsa gösterelim.
ve yorum atmayı unutmayın.
Evet, Yusuf'un kanalını da unutmayın. Sakın ha. Benimkini daha çok unutmayın. Hadi arkadaşlar.
Ama benim kanalım çıkınca benim kısmımı
Arkadaşlar bunların tüm elimdeki.
Hepinizi çok seviyoruz.
da unutmayın.
Bay bay. 23 dakika olmuş.
Pay.